Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kızıl büyüleri bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Kızıl büyü, eğer ki vücudunuzda kırmızılıklar çıkıyorsa bu kızıl büyünün etkileridir. Bu arada ben de korktum, bir şey düştü. <laughs> Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Dediklerimi yaparsanız kısa sürede etkiyi görürsünüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerimizin bereketinin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı iş yerimize koyalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte iş yerinizin bereketinin açıldığını göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın bu kağıttan. Aldığımız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın. Ve dediğim şekilde yapalım. yirmi yirmi beş günlük bu süreçte bütün her şeyin yoluna girdiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.